Şimdi diz kireçlenmesi kişiden kişiye göre değişir. Belli bir yaş aralığında dizde hafif kireçlenmeler başlar. Biz bunun nasıl önüne geçebiliriz? Öncelikle yürümekten veya dize basmaktan korkmamamız gerekiyor. Yani eskiden biz hep diyorduk ya dizlere basmasınlar, kireçlenme var, ama yeni son yapılan çalışmalara göre dizde kireçlenme dahi olsa hareket kısıtlılıklarına neden olmuyor ise yürümemiz gerekiyor. Bunun üstüne gitmemiz gerekiyor ki dizdeki beslenme artsın ve o kireçlenmenin önüne geçebilsin. Yani bu yüzden diz kireçlenmesi başlayan bir birey hafif tempolu bir şekilde kendi kendine dışarıda yürüyebilirse, hafif tempolu egzersizler yapabilirse, mesela biz sıçrama tarzı ufak tefek böyle hafif tempolu koşular yapabilirse bunlar diz kireçlenmesini biraz da olsa azaltabilir. Kireçlenmeyi azaltmasa bile beslenmeyi arttıracağı için oradaki doku iyileşmesini hızlandıracaktır. Mutlaka bir faydasını görecektir. Yani tempolu, hafif, yorucu olmayan egzersizler yapabilirler. Yürüyüş mesela, hafif tempolu koşular, bunları yapabilirler. Bunları doğru bulmuyorum. Neden? Mesela diyelim bir boyun ağrısı var veya bir boyun fıtığı var. Buna biz bile kendimiz karar veremiyoruz. Doktor bakması gerekiyor. Gerekiyorsa cerrahi işlemler için cerrahın bakması gerekiyor. Nörolojik problemler için nöroloji doktorlarının görmesi gerekiyor. Ama tamamen hiçbir şeyden, yani bilimsel olan kaynaklardan bağımsız bir şekilde kırıkçı, çıkıkçı herhangi bir yere gidildiği anda çok tehlikeli sonuçlar doğurabiliyor. Örneğin boyunda bir fıtık var diyelim. O seviyede bir de kırık var ise, boyun kırığı var ise veya damarlarda bir tıkanıklık var ise en ufak bir işlem bunu ölüme kadar götürebilir. Birçok probleme yol açabilir. O yüzden her zaman bilimin ışığında hareket etmemiz lazım. Doktora gideceğiz. Gerekli tetkiklerimizi yapacağız. Ondan sonra gerekiyorsa fizik tedavi, gerekiyorsa cerrahi işlemlere yönlendirilip tedavimizi olacağız. En önemlisi bu. Evde kaldığımız süre içerisinde yapacak bir şeyler arıyoruz. Biz de diyoruz ki ne olsun? En iyi egzersiz yapalım mesela. Kendimizi bir tarafa atmak zorunda kalıyoruz. Egzersizi seçiyoruz. Aslında çok güzel bir şey ama birden yapıldığında tehlikeli sonuçlar doğuruyor. Neden? Daha önce omuzumuzu hiç çalıştırmadığımız için, yani hiç çalıştırmadığımız derken kaslarımıza belirli bir kuvvette güç uygulamadığımız için ani uygulamalarda kasılmalar, kırıklar, ligamanların sıkışması, bu gibi durumlar ağrılı sonuçlar doğurabiliyor. Ama pandemi sürecinde yapılabilecek en güzel egzersizler aerobik egzersizlerdir. Mesela aerobik egzersiz ne demektir? Akciğer kapasitesini, böyle insan vücudunun metabolizmasını hızlandıracak, arttıracak, geliştirecek egzersizlerdir. Biz ev içerisinde dediğim gibi kireçlenmelerde de aynıydı. Onda da konuşmuştuk. Hafif tempolu yürüyüşler, ev içerisinde böyle Kardiyo egzersizleri, küçük şiddetli güçlendirici egzersizler dediğimiz bazı egzersizler var. Bunları yaparlarsa hem akciğer kapasitesi artacağı için koronavirüsten etkilenim düzeyi azalacak. Hem de bu evde geçireceğimiz süreyi verimli bir şekilde geçirmiş olacağız. Bizler fizyoterapist olarak Türkiye genelinde, Adıyaman'da da yeni yeni ilerlemeye çalışan bir sektör diyelim. Birlikte sağlıklı yaşam, sağlıklı yaşamın yani merdivenlerini beraber tırmanıyoruz. Nasıl? Her boyun fıtığı olan bir kişi, diyelim bir boyun fıtığı hastası, gidip de spor salonunda, orada burada çok egzersiz yapamaz. Yapmaması gerekiyor. Neden? Çünkü onu arttırabilir. Biz onlarla birlikte burada onların hem ağrılarına yönelik hem de kas gücünü arttırmaya yönelik çalışmalar yapıyoruz. Egzersiz çalışmaları yapıyoruz. Yani şöyle düşünelim, fıtık olduk, bel fıtığı geçirdik ama biz spor yapmak istiyoruz. Yani hayatımızı devam ettirmek istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız? İşte bunu fizyoterapistlerin gözetiminde yapmak zorundayız. O yüzden fizyoterapistler Türkiye genelinde şu an yeni yeni daha fazla gelişim gösteren bir sektördür yani.
Buradan vatandaşlara söylemek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Vatandaşlara özellikle bu pandemi sürecinde evde kalmalarını tavsiye ediyorum. Yani biz de iş icabı her zaman dışarıda olduğumuz için sonuçları kötü olabiliyor. Herhangi bir sağlık sorununuz yoksa, herhangi bir zaruri bir ihtiyacınız yoksa lütfen evde kalalım.